Ayet-i kerimede yine buyuruyor ki Rabbimiz ve huve ma'kum eynema kuntum. Her nerede olursanız olun Allah sizinle. Her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Böyle fiziki beraberlik düşünme. Allah ilmiyle, kuvvetiyle, kudretiyle, rahmetiyle hak ediyorsak azabıyla her an bizimle. Düşünebiliyor musunuz? Uçağa binmişsinizdir. Uçaktan bir havalanıyorsun, bir şehir görüyorsun. Hiçbir şey göremiyoruz, bir şehir görüyoruz. İşte o Allah öyle bir Allah ki o şehrin içinde yaşayanların içinden geçenlerine kadar biliyor. İçinden geçirdiğine, konuştuğuna değil, içinden geçirdiğine kadar biliyor. Çünkü ayette diyor ki estağfirullah, İnna Allaha la yahfa aleyhi şey'un fil ard. O Allah ki yeryüzünde ondan gizli hiçbir şey yoktur. Bitmedi. Yerle mi bitti bu iş sadece? Ve la fis semai, gökte de gizli hiçbir şey yoktur. Yerlerin altındaki mahlukatın, karıncanın hareketinden, ayak sesinden bile haberdar. Öyle bir Allah. Öyle bir Allah. Allah bizi hakkıyla kendisini sevenlerden eylesin. Bunun alameti ne? Amin demek kolay. Bunun bir alameti var. Ne o? Allah'tan korkmak. Günah işlemekten çekinmek. Günahtan uzak durmak. Canın günah işlemeyi çekse bile, canın günah işlemeyi çekse bile şimdi beni Allah görüyor deyip günahtan elini geri almak. Bu zor iş. Hani bunu başarmak zor iş. Allah bizi o makama ulaştırsın. İmam Ebu Yusuf, Hanefi mezhebinin büyük imamlarından. İmam-ı Azam'ın talebesi, en yakın talebesi. İmam-ı Azam'ın yaşlılığında dizleri ağrıyordu. Hep yaşlılıkta oluyor zaten. İhtiyar benim başladı bile. Sol dizden başladı. İhtiyarlıyorum artık ben de. Sol dizden başladı. Böyle otururmuş da ayakları toplu. İmam Ebu Yusuf demiş ki efendim misafirler gitti. Şöyle ayaklarınızı uzatın isterseniz biraz. İmam-ı Azam da buyurmuş ki evladım misafirler gitti de Allah da mı gitti? Yani o misafire hürmetten değil Allah'a hürmeten ayaklarını uzatmıyormuş. Neden? Her an Allah beni görüyor çünkü. Camiye geliyoruz. Eğer ki bir rahatsızlığımız yoksa ayaklarımızda, belimizde hiç oturmadığımız kadar böyle oturuyoruz. Bak var mı? Ben görmedim ayağını uzatan. O uzatanlar da zaten hastalığı olan, yani oturamamış, rahatsızlığı var. Önemli değil. O caizdir yani. O caizdir, sorun yok.
Camiye hürmeten bunu yapıyoruz ya. Kürsüdeki adama hürmeten bunu yapıyoruz. Öyle değil mi? Ama düşünün ki her an Allah bizi görüp ve gözetiyor. Tamam demiyorum evde de ayaklarımızı uzatmadan duralım. Demiyorum, böyle bir şey gücümüz yetmez. Ama en azından hayamızı en iyi şekilde tutmamıza yarasın. Sahabilerden biri demiş ki ya Resulallah, evin içinde de avret yerlerimi örtmek zorunda mıyım tek başımayken? Kimse yok. Beni gören kimse yok. Tek başımayken de örtmek zorunda mıyım? Efendimizin sözü çok anlamlı. Yasak değil. Yasak değil ama utanılmaya en layık Yüce Allah'tır demiş. Allah bizi görüyor ya. Allah bizi bu makama ulaştırsın. Amin.